Trump Kanada'yı işgal mi edecek? Geçtiğimiz günlerde Trump Kanada'nın 51. eyalet olarak ABD'ye dahil edildiği bir harita paylaştı ve televizyonda Kanada'nın ABD'ye dahil edilmesi gerektiğini açık açık dile getirdi. Hatta bunun üzerine Elon Musk Twitter'da Kanada'ya Amerika'nın özgürlük ve demokrasi götürmesi gerektiği ile ilgili komik bir anket paylaştı. Fakat Trump bununla da kalmayıp Grönland ve Panama'nın da ABD kontrolüne girmesi gerektiğini belirterek dünya gündemini ayağa kaldırdı. Biliyorum Türkiye ve dünyada bu kadar olay varken bu delinin boş boş atıp tutmalarını neden bize üstünden zaman geçtikten sonra anlatıyorsun diye soranlar elbette ki olacaktır. Fakat bu olay gerçekten çok önemli ve basit bir gündem olayı değil. Galiba Fallout oyununda Amerika'nın Çin'e karşı önlem olarak Kanada'yı işgali gerçek oluyor. Peki neden Trump, Panama, Grönland ve İngiliz Milletler Topluluğu üyesi olmasına rağmen Kanada'yı da doğrudan ABD kontrolünde istiyor? Bunun Amerikan çıkarları için kendi içinde tutarlı 4 tane cevabı var. Birincisi, Amerika Birleşik Devletleri'nin doğu ve batı ekseninde toprakları çok geniş ve ABD merkez hükümeti kurulduğu günden itibaren Doğu ve Batı'yı bağlamak için sürekli çeşitli yollara başvurdu. Bunlardan ilki 1800'lerin sonuna doğru Vahşi Batı dönemini bitiren Doğu-Batı eksenli tren yoluyken, ikincisi ise bugün hala ünlü olan Route 66 gibi karayolları ve sonrasında inşa edilen highway'ler yani otobanlardı. 1960'ların sonuna doğru da yoğun uçak seferleriyle beraber ülke içindeki doğu-batı ulaşımını büyük ölçüde çözdüler. Fakat söz konusu uluslararası deniz ticaret yolları olduğunda ABD bu sorunu hala tam olarak çözebilmiş değil. Bu sorunu çözmek için önce ABD 1904'te Fransızlardan devraldığı Panama Kanalı'nın inşasına tekrar başladı ve 1914'te bitirdi. Fakat zaman içinde Soğuk Savaş'ın da etkisiyle Panama'da süren istikrarsızlık ve yük gemilerinin boyutunun da iyice artmasıyla Panama Kanalı ABD için yetersiz kalmaya başladı. Ayrıca ABD'nin doğuda yani Pasifik'te bulundurduğu askeri deniz gücü ile batıda yani Atlantik Okyanusu'nda bulunan deniz gücünün arasındaki kopukluğu çözme konusunda Panama Kanalı yetersiz kaldı. Bu yetersizlik 2. Dünya Savaşı'nda Japonlara karşı ABD'nin başını çok ağrıttı. Günümüzde ise Asya Pasifik'te rakibi olan Çin'e karşı elini zorlamaya devam ediyor. Mesela 2022'de ABD eskiyen Kitty Hawk uçak gemisini söküp hurdaya ayırmak için Panama Kanalı'ndan geçiremedi. Bu yüzden Güney Amerika'nın ucundaki Magellan Boğazı'nı kullanması gerekti. Fakat bu yolculuk çok pahalıya geldiği için ABD donanması gemiyi 1 dolar gibi komik bir rakama gemi söküm şirketine erkenden satmak zorunda kaldı. Bu yüzden ABD'nin Kanada'nın kuzeyindeki Buz Denizi'nden oluşturacağı yeni bir rotaya ihtiyacı var. Peki Panama Kanalı büyütülemez mi? Evet, büyütülebilir. Fakat dünyanın şeklinden dolayı Kuzey Denizi'nden oluşturulacak bu rotanın menzili hem daha kısa hem de Kanada'da kurulacak yeni üsler, sanayi bölgeleri ve tersaneler sayesinde ABD donanması ve ticari filoları daha esnek hale gelecek. İkinci sebep ise Rusya Çin ile daha rahat ticaret yapmak ve doğal gazını Asya Pasifik'e ulaştırabilmek için St. Petersburg'la Vladivostok arasında yeni bir deniz ticaret yolu açtı. Bu ABD için çok büyük bir tehlike çünkü hatırlarsınız Ukrayna Savaşı dolayısıyla Rusya'ya uygulanan ambargo beklendiği gibi olmamış ve sonuç Demişti. Küresel ısınma ile beraber buzulların yavaş yavaş azaldığı Kuzey Denizi'nde Rusya ve Çin ortaklığında oluşacak yeni ticaret rotaları ABD'nin Asya Pasifik'te elini ciddi anlamda zayıflatmakta. ABD ise Kanada'yı tamamen kontrolü altına alarak Kuzey Denizi'nde özellikle Çin'in karşısına dikilmek istemekte. Üçüncü sebep ise Kuzey Denizi'nde Grönland diye bir yer var ve Grönland küresel ısınmanın etkisiyle her geçen gün daha da yaşanılabilir hale geliyor. Grönland'da el değmemiş doğalgaz, petrol, uranyum, altın, demir ve çinko rezervleri olduğu biliniyor. Amerika hali hazırda elinde bulunan Alaska ve kontrolünü almak istediği Kanada aracılığıyla Grönland'ı da tamamen kontrol altına almak istiyor. Fakat elinde Kanada olmazsa sadece Alaska'yı kullanarak Grönland'ı kontrol altında tutması oldukça zor. Çünkü Alaska'daki Bering Boğazı'nın hemen karşısında ne var? Rusya. Rusya-Ukrayna savaşından dolayı kimin yanına itildi? Çin. Eğer ABD'nin elinde Kanada olmazsa Çin ve Rusya bu bölgede çok daha rahat hareket edecek. Ki ABD'nin Rusya'yı kendi tarafına çekme planı da var Ukrayna konusunda uzlaşarak ama o başka bir videonun konusu. Dördüncü sebep ise ufukta gözüken 3. Dünya Savaşı ki bu sebep Fallout evreni ile paralellik gösteren kısım. Olası bir 3. Dünya Savaşı'nda Rusya'nın Çin ile beraber Alaska'ya saldırması Soğuk Savaş döneminden beri ABD tarafından hesaplanan bir durum. Kanada'da bölgeye yakın askeri fabrikalar ve askeri üsler olmadan ABD Alaska'yı savunamaz. Peki Kanada ABD'nin dostu değil miydi? Zaten aralarında doğru düzgün sınır bile yok. ABD kafasına göre gidip Kanada'da istediğini yapamaz mı? Evet yapar. Fakat bu yanında çok sayıda bürokratik problemi beraberinde getirir. Zaten Kanada'da siyasal istikrar da hızla düşüşte. Ayrıca Kanada ve ABD arasında Amerikan devriminden beri süren bir dualizm durumu hakim. Güneyde bulunan 13 koloni İngilizlere baş kaldırırken Kanada'nın İngiliz hakimiyetini kabul etmesi ABD'nin hep Kanada'ya şüpheyle bakmasına sebep oldu. Trump dönemiyle beraber neoglobal politikalardan hızla uzaklaşacak olan ABD'nin kendi evinde, kendi kıtasında yaklaşan Çin tehdidi ve kuzeyde açılan yeni ticaret rotaları söz konusu olduğunda artık siyasal istikrarsızlığa tahammülü zaten yok ki Trump tam da bu sebepten Panama'nın artık siyasi ayak oyunları, CIA gibi kurumlar aracılığı ile kontrol edilmesi değil, doğrudan gidip işgal edilmesi taraftarı. Zaten Trump Avrupa'nın istikrarı için Avrupa'nın çeşitli ülkelerine akıtılan Amerikan fonlarından da çok rahatsız. Çünkü söz konusu NATO olduğunda ABD bu gücün hem teknolojik hem lojistik hem de stratejik kısmını neredeyse tek başına yükleniyor. Ama buna karşılık Avrupa ülkeleri doğru düzgün ordu bile kuramıyor. Şimdi tüm bunları değerlendirdiğimizde Trump'ın bakış açısından olaya bakarsak Kanada niye var ki zaten? Devasa bir sanayisi mi var? Hayır. Kanada'da devasa bir iş gücü mü var? Hayır. Zaten ekonomi modeli itibariyle Avrupa'nın yan çarı gibi ve Kanada'nın tıpkı Avrupa gibi aldığı göçmenler başına bela olmuş durumda. Soğuk Savaş dönemi sonrasında ABD ne zaman Batı bloğunun çıkarları için Orta Doğu'da veya Asya Pasifik'te bir harekat yapmaya kalksa Avrupa ülkeleri ve Kanada ABD'ye destek olmak şöyle dursun artık külfet olma durumuna geldi. Mesela İsrail mevzusunda Avrupa'nın tutumu Amerikan tarafı için hiç kabul edilebilir bir durum değil. Tüm bunların ışığında Trump artık America is first diyerek doğrudan kontrolü Amerika'nın ele almasını istiyor. Buradan da şu çıkarımı yapabiliriz. Amerika Birleşik Devletleri aslında bir imparatorluk ve bu imparatorluğun Batı bloğu ile beraber dünyayı domine etme şekli artık değişiyor. Çok kutuplu bir dünya düzenindense Amerika tek kutuplu dünya düzeni için güç dominasyonunda artık doğrudan yayılmacı hamleler yapmak istiyor. Peki tüm bu anlattıklarımdan sonra boş ver abi ya Trump'tır, popülist popülist konuşur, sonra da bir cacık olmaz diyenler mutlaka olacaktır. Arkadaşlar Trump'ın siyasi taktiği bu zaten. Şimdi herif klasik liberal sağ, uluslararası arenada yapılacak kesin ve sert hamleleri popülist hale getirerek halkına kabul ettiriyor. Aynı şeyi mesela Richard Nixon da yapıyordu. Hani bunu uzun uzun anlatmak yerine hayır bu Amerika için gerekli deyip sert ve kesin söylemlerle kamuoyuna kabul ettirmek Amerikan siyasetinde zaten uzun yıllardır kullanılan bir taktik ki bence Trump, Kanada, Grönland ve Panama meselesini America is first söylemine paralel olarak farklı bir sloganla da kalıp haline getirecek. Yani Trump'ın tüm bu anlattıklarımı Amerikan halkına kabul ettirmesi çok da zor değil. Ayrıca benim şikayet ettiğim bir konu var. Neden Trump'ın bu hamlesi Türkiye'de yeterince gündem olmadı onu anlayamadım. Çünkü bu konu Twitter'da 2-3 gün TT olup azıcık üstüne analiz yapılıp üstü kapatılacak bir konu değil. Aksine 3. Dünya Savaşı'nın adım adım geldiğinin ve buna bağlı olarak Amerika'nın gelecekte yapacağı hamlelerin direkt gözümüze sokulmuş hali. Evet, Kaliforniya yangını önemli. Fakat bu konu çok daha önemli. Çünkü o yangın 3-5 gün sonra söner. Sigorta şirketleri bir şekilde halleder. Ama Trump'ın bu hamlesinin etkisi on yıllarca sürer. Lan coğrafi keşiflerden beri 3 aşağı 5 yukarı aynı kalan ticaret yolları şu an gözümüzün önünde değişiyor. Esas gündem edilip üzerinde defalarca konuşulması gereken konu bu. Ama maalesef bizim ana akım medya ve gündem içeriği üreten YouTube kanallarının çoğu yine etkileşim mastürbasyonu yaparak bak ABD yandı görüyor musun? ABD krizde oğlum diye saçma sapan konuşuyor. Son olarak Kanada bu işe ne tepki verir? Arkasında İngiltere var. İngilizler Kanada'yı ABD'ye bırakır mı diye soranlar mutlaka olacaktır. Arkadaşlar Avrupa'yı artık gözünüzde çok fazla büyütmekten lütfen vazgeçin. Ardı ardına batan şirket haberleri, işten çıkarmalar, Çin'le rekabet konusunda Zortingenstraße oldukları zaten ortada. Yani biraz haber okusanız zaten göreceksiniz. Kaldı ki İngiltere'nin ne donanması ne ordu gücü ne de ekonomisi ABD'yi Kanada konusunda durdurmaya yetmez. Zaten İngilizler buna kalkışsa bile ABD'nin İngilizlere yapacağı ciddi bir ekonomik tehdit İngilizlerin hemen susmasına sebep olacaktır. Ayrıca bu videoyu izledikten sonra size mutlaka 3. Dünya Savaşı videomu izlemenizi tavsiye ediyorum. Böylece dünyadaki gidişata göre Trump'ın bu hamlesini kafanızda çok daha iyi oturtacaksınız. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? ABD'nin hem ekonomik hem de siyasal olarak dönüşümü Trump dönemi başladığında nereye evrilecek? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Daha fazla video için beni takip edin. Hoşça kalın.